Sevgili Yeşil Sivas Gazetesi internet haber sitesi izleyicileri, şu anda e, Uşak Belediye Başkanı Sayın Özkan Yalım'ın makamındayız. Bildiğiniz üzere e, dün sona eren Ağustos ayı Belediye Meclisi'nde beş otobüs şartlı hibe yoluyla Avrupa Birliği fonlarından gelen beş otobüsle hastane ve üniversiteye öğrenci ve hastaları ücretsiz taşıyacaklarını e, Başkanımız Belediye Meclisi'nde açıklamıştı. Şimdi de Ulu Cami'den o yeni otogarın yapılacağı bölmeye kadar gidecek olan tramvayla ilgili kendisinden e, ilginç açıklamalar yapacağız. Orada da çok cüzi ve trafiği rahatlatacağını söylüyor. Evet başkanım, bu konuda bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet, toplamda mesafe altı kilometre gidiş, altı kilometre geliş olaraktan on iki kilometre bir hat olacak. Bu hattaki en büyük özellik e, şehrin merkezinden tam eski belediyemizin olduğu yerden başlayıp e, çevre yolu köprümüze, yani beli, e, bölme belediyemize, e, bölme mahallemize e, doğru yaklaşırken o ana büyük yuvarlaktan geri dönüp gelecek bu şekilde. E, buradaki en büyük özellik demir yolumuzun geçtiği, e, tramvayımızın geçtiği bu hatta, hatta sadece yüz metre yürüme mesafesindeki oturan popülasyon nüfus sayısı yüz bin kişi. Yani yüz bin kişinin direkt faydalanacak olduğu bir e, ulaşım aracı olacak. yedi adet e, tramvay çalışacak üzerinde. beş Ocak'ta iki adetiyle başlayacak. E, daha sonra her iki ayda bir, bir e, adet tramvay gelecek. Çünkü üretim zamanlaması bu şekilde planlanıyor. E, fabrikanın üretim planlamasına verdiği e, termin tarihleri. Yani sonuçta her iki ayda bir e, beş Ocak'ta iki adetle başlayıp daha sonra her iki ayda bir, örnek veriyorum, e, Şubat'ta bir adet daha, e, Nisan'da bir adet daha, Haziran'da bir adet daha, bu şekilde toplam yedi adetle Uşak'taki e, iki bin yirmi beş yılında tüm vatandaşlarımızın tramvay e, ihtiyacını, yani demiryolu taşımacılığını başlatmış olacağız. E, biliyorsunuz Avrupa şehirlerinde e, otogarlar her zaman şehrin merkezine demiryoluyla bağlanır. Biz de bunu e, birçok, hatta İstanbul'da bile olmayan bu e, özelliği, e, birçok büyük şehirde bile olmayan bu özelliği biz Uşak'ta e, ilk defa biz getirmiş olacağız. Yani demiryolunu, ağını e, yeni kuracak olduğumuz, yeni yapacak olduğumuz otogarımızla vatandaşımızın hizmetine sunacağız. E, bir de en önemli bir konu, şunu özellikle belirteyim. iki bin yirmi beşin beş Ocağı'nda faaliyete geçecek, e, anormal bir e, aksaklık olmadığı takdirde Allah'ın izniyle beş Ocak'ta tramvayımız başlayacak çalışmaya ve de iki bin yirmi beşin sonuna kadar otuz bir on iki iki bin yirmi beşe kadar yolcu taşıma ücretimiz de beş T L olacaktır.